Onu belki ben de anlatabilirim nacizane ama bir de çalışan ne olacak diye. Hani buradaki herkes çalışan ya, onu sorsam hocam size. Çalışanlar ne olacak? Çalışan açısından yeni yetkinliği konuştuk. İş, İK departmanı açısından konuştuk. Çalışanlar ne olacak hocam? Ne dersiniz bu yeni dönemde?
Yani çalışanlar ne olacak derken soruyu biraz daha... <laughs>
Yani önce şöyle diyeyim. Hani mesela yeni dönemde insanlar çok meslek ön planda bu yeni dönemde. Mesela birine sorduğunuz zaman mesleki yetkinliğini söylüyor. Yeni dönemde birazcık daha uzmanlıklar mı ortaya çıkacak? Ne dersiniz? Meslekler mi ön plana çıkacak? İnsanlar hani söylerken ben doktorum derken falan başka ifadeler mi yapıyorlar?
Evet. Güzel, teşekkür ederim. Hani bu anlamda ben yeni kariyer biçimlerinden hep bahsediliyor.
Hmm,
Bunu da hep böyle bir tipik bir örnekle anlatıyorum. Böyle size güzel. Yani bazıları kendi mesleklerinden gurur duyarlar. İşte burada ben işte doktorum örneği güzel oluyor. Ben doktorum.
hmm,
Sonra da çalıştığı bir hastaneyi söylerler. Hep benim dikkatimi çeker. Hep bu konuda böyle biraz araştırmacı gazetecilik yaparım. Ben sorarım burada. Doktorum, sonra şurada çalışıyorum.
hmm,
Peki biz de ne yaparız? Önce şu firmada çalışıyorum. Ne göre şunu yapıyorum.
hmm,
İşte bunda bir değişiklik olacak. Biz istiyoruz ki önce ben şuyum, ben bu işi yapıyorum. İşte bu da bize diyor ki esasında sınırsız kariyer. Artık bir şirkete bağlı olmadan ben mesleğimi her yerde icra edebilirim, yapabilirim.
hmm,
Çünkü ben bunları biliyorum, kendime güveniyorum. Ama önemli olan benim için bu işi en iyi yapabileceğim yerde çalışmak. Yani biz burada bir sınırsız buna yine bu Silikon Vadisi'nde ortaya çıkmış bir kavram bildiğim kadarıyla.
hmm,
Hani bu sınırsız kariyerden bahsederken diğer taraftan da bununla birlikte yeni bir kariyer demeyelim de buna bağlantılı bir kariyer anlayışı da devreye giriyor. Artık burada bir kariyer anlayışı var. Değerler ortaya çıkıyor. Benim için önemli olan değerlere sahip bir firmada çalışmak kavramı da gelecek.
hmm,
Yani bu ikisi birbiriyle beraber gidiyor. Eğer benim değerlerimle uyuşmuyorsa o firmada bulunmak, var olmak için değil, gerçekten daha iyi bir ücret için bir firmaya geçmek var bu biraz önce bahsettiğimiz ilk o Silikon Vadisi örneğinde. Ama bazı kişilerde var ki daha iyi ücret değil, değerlerimle uyuşuyor.
hmm,
Bu firmada olmak istiyorum. Çünkü gerçekten beni temsil ettiğini, yani yeni jenerasyonumuz özellikle bu kelimeleri bazıları hoşlanmıyor ama yani bu yeni gençlik diyelim, Nasıl adlandırırsak adlandıralım, değerlerine önem veriyorlar. Kendilerini daha iyi tanıyorlar ve bu tanımada diyor ki onlara, değerlerimle uyuşuyorsa o firmada olmaktan mutluyum. Ve ben onlara bu anlamda çok saygı duyuyorum.
Hı hı.
Bir işi yapmak için değil, gerçekten istedikleri için yapıyorlar. Ve bu bir anlamda da onları özgüvenli hale getiriyor. Ve belki burada hemencecik yeni bir yetkinlik türü olarak aklıma geldi.
Hı.
Öz yeterlilikten çok bahsetmiyoruz. Öz yeterlilik de devreye. Yani kendini yeterli hissedebilmesi kişinin önemli olacak. Demek ki belki not alabilir sevgili yeni potansiyel çalışma dünyasına girecek olan arkadaşlarımıza da sesleniyoruz.
Hı. Öz yeterlilik.
Muhakkak öz yeterlilik de önemli bir yetkinlik olacak. Bunlarla ilgili kendimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında da hep düşünüyorum böyle yeni modeller ne olacak. Hep ben düşünmeyi seviyorum. Bunu yürürken hep düşünüyorum.
Biliyorum hocam.
Yürümeyi de çok seviyorum bu anlamda. <laughs> O yüzden de günün belirli bir saatini düşünerek ve yürüyerek geçiriyorum.
Harika.
Son zamanlarda da aklıma bu hep markalaşma geldi. Yani bu sosyal medyada da görüyoruz.
Hı.
Herkes kendini farklı bir platformda tanıtmaya çalışıyor. Biraz da oradan esinleniyorum. Yani çalışanlar esasında artık kendi markamız olacağız. Ve bu marka da bizi güçlü kılacak.
Hı hı.
Marka olacak şekilde. Şimdi burada eskiden biliyorsunuz hep işveren markasından bahsediyorduk. Belki de hep içsel pazarlamalardan bahsediyorduk. Artık olabildiğince kendi markamız olmaya çalışacağız. Kendi markamız çünkü bizi güçlü hale getirecek. Tabii ki burada markayı farklılaştıracak, yani o temel yeteneğimizin ne olduğu önemli bir konu. İşte buna çalışıyoruz. Zaten biraz önce bahsettiğimiz yetkinlikler de bizim esasında temel yeteneğimizi oluşturacak diye düşünüyorum. Kendimi bir firma gibi görmek istiyorum artık.
Değil mi?
<laughs> Ben bir işletmeyim.
Yani öyle şeyler söylüyorsunuz ki. Çok güzel hocam. Yani ben açıkçası şimdi bu yayını izlesem şimdi bunlar yeni kuşağa birazcık kötü şeyler söylerler işte falan diye ama düşünürdüm hani ister istemez hani bunlar İK'cı, bunlar şöyle falan diye birileri düşünüyor olabilir arkadan ama siz yeni kuşağa güvendiğinizi de söylediniz. Ben de onunla ilgili bir çalışmanın örneğini vereyim. McKinsey'nin yapmış olduğu bir çalışmada Z kuşağı ile ilgili özellikle. Hani biz bunları benim bir börekçi hikayem var. Bir gün ilk Z kuşağı ile yeni nesille tanışmam benim aslında şöyle oldu. Bir gün börek yiyorum. Sarıyer böreği çok severim. Bu şey küt böreği diyelim. Şimdi canı da istemesin herkesin ama dışarı çıkmayalım. Yiyorum. Arkamdan bir ses geldi hocam. Şöyle bakın. Arkamdan birisi kamera tutuyor, ufak kız. İşte bebeğin gülümsemesini görüyorsunuz. Ve benim arkamdan önümdeki bebeği çekiyor. İleride bir bebek var.
Dedim ki şimdi hani ve aslında canlı yayın yapıyor orada. Düşünün bayağı da oldu bu 4 sene önce falan, 3-4 sene önce. Dedim bunu nasıl yapıyor bu kadarcık çocuk? Yani acaba dedim dönüp bir şey desem mi? Şimdi dedim alınır. Şimdi böyle kaldım. Aslında hiç de sevmem böyle bu yayını yapıyoruz ama benim için de yeni yetkinlik gelişim bu online yayın yapmak falan. Dedim ya ne yapacağız falan. Ama siz söylediniz. Yani bu yeni kuşak birçok şeyin farkında. Burada teknolojiyi kullandıklarını vurguluyorum ama McKinsey'nin yapmış olduğu çalışmaya göre değerlerden bahsettiniz. Yeni kuşakta şöyle bir şey iyi bulmuşlar. Kendilerini asla tek bir şeyle tanımlamıyorlar.
Evet.
Kendisini mesela eskiden ben Eczacıbaşı'nda çalışmaya başlamıştım. 40 yıl verseniz çalışırdım ve o gün orada 50 yıldır çalışan insanlar bile vardı. Ve şunu diyordu sorduğunuzda, ben Eczacıbaşı'nda çalışıyorum.
Evet.
Bu kadar. Başka bir şey söylemiyordu. Ama şimdiki insan mesela bir arkadaşımız var. Diyor ki ben mesela Sabancı'da çalışıyorum ya da X Tekstil'de çalışıyorum. Ama aynı zamanda diyor ki ben Balinaları Koruma Derneği'ne de üyeyim diyor. Diyor ki Bilim Derneği'nde de diyor biz akşamları çalışma yapıyoruz diyor. Bir de diyor doğa için diyor şarkı söylüyorum. Yani nasıl yani falan, kendini bu kadar çok şeyle tanımlamak bize aslında çok korkutucu geliyor gibi ilk başta ama çok doğru. Yani kendinizi belki de insanlara tek şeyle tanımlamamayı da yeni kuşaktan bir örnek alacak. Hep eski kuşaktan örnek alınır ya. Ben de mesela kendimi acaba sırf veri bilimi mi anlatıyorum? Belki başka şeyler, iletişim mi anlatmam lazım ya da tarih mi? Hani neyi seviyorsam sevdiğim şeyleri söylüyorum. Belki de kendimi böyle tek şeyle tanımlamaktan vazgeçmek lazım. Yeni çağın herhalde en büyük yetkinliği de birden fazla, çok fazla yetkinlikle kendini tanımlamak gibi gözüküyor hocam. Siz ne dersiniz?
Kesinlikle. Ben kesinlikle çoklu becerilere, çoklu yetkinliklere inanıyorum.
Hmm.
Yani yelpazemiz geniş olacak. Yani rahatlıkla kulvar değiştirebiliyor olmamız gerekiyor. Biz esasında risk almaktan kaçınan bir toplumuz.
Hı hı.
Riskleri sevmiyoruz ama bazen hayat bize riskleri gerektirtiyor. Bu risk, ben de almaktan hiç hoşlanmıyorum. O yüzden devlette çalışıyorum dermişim ama <laughs> yine de bugünkü gördüğüm kadarıyla risk alan kişiler büyük adımlar atabiliyor.
<laughs>
Evet, riskin sonu da kötü ama tolere edilebilir bir miktarda risk almak gerekiyor diye düşünmekteyim.
Hmm.
Zaten bugünkü yaşadığımız ortam da esasında riskli bir ortam. Hepimizi bir risk, öngöremediğimiz riskler bekliyor.
Hmm. Mesela.
Birçok riskle karşı karşıyayız ama bu riski olabildiğince bir anlamda kendimiz donatmamız, kendimiz onun artı ve eksilerini iyi yönetirsek olumlu çıkarımlara gidebileceğimizi düşünüyorum.
Değil mi?
İnsan kaynakları da esasında fonksiyon olarak riski yönetiyor. Hep biz insan kaynakları fonksiyonunda riski iş sağlığı ve güvenliğiyle ilişkilendirdik. Oysa devamsızlık da bir risk. İş gücü devir oranının yüksek olması da bir risk ya da çok düşük olması da bir risk. İşe alımda çeşitli risklerimiz var. İşte bunları yönetebiliyor olmamız gerekiyor bundan sonra. Yani hayatımıza bir risk yönetimi olarak bakmamız lazım. Bundan sonra çeşitli Covid-19'larla karşılaşabiliriz. Farklı bir dünyaya adım atacağız. İşte Endüstri 4.0, 5.0'dan bahsediliyor. Bunlara ne kadar hazır olduğumuz, hazır olmayacağız. Hiçbir zaman hiçbir şeye hazır değiliz.
Hı.
Ama dayanıklılık burada devreye giriyor diye düşünmek istiyorum. Öyle de görüyorum. Hazır olmadığımız bir şeye karşı da şimdi bu adımı uygulayacağım. Evet, demin biraz önce ifade ettiğiniz gibi çok büyük hedefler koymamıza gerek yok. Günlük hedeflerimiz, küçük küçük hedeflerimizi küçüğe hep bu bilinen şeyler ama bunları hayatımıza ne kadar entegre edersek o kadar daha mutlu ve tatmin olmuş bir şekilde yaşayabileceğimizi düşünüyorum.
Hı.
Yani yaptığımız her şey kendimize yatırım bugünkü iş dünyasında.
Değil mi?
Biraz daha o şirket vizyonundan çıkıp birey vizyonuna doğru geçebilirsek daha kendimizi mutlu hissedeceğiz, daha başarılı hissedeceğiz ve özgüvenimizin artacağını düşünüyorum. Bu yüzden marka yönetimi, işte öz yeterlilik, öz disiplin gibi kavramlar devreye girecek. O yüzden işte biraz önce ifade ettiğiniz bu işte kendi şirketini kuruyor, işte demin bahsettiniz, öyle Avustralya'daki firma gibi.
Hı hı.
Bu anlamda proje bazlı işler, ne diyelim, dış kaynaklardan faydalanma, yap işlet devret modelleri bir anlamda şirketlerde de iş çalışmaya başlayabilir diye düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki siz söyledikçe aklıma öyle şeyler geliyor. Bazılarını unutuyorum. Ama bir tanesi çok dikkatimi çekti özellikle. Yani risk yönetimini İK'cılar da bizi dinliyordur ya da kendi şirket İK'larına bunu söylesinler. Bakın büyük bir şirkette risk yönetimiyle ilgili bir raporlama yapıyoruz. Bir yıl raporladık. Ne biliyor musunuz sadece? Turnover.
Hı hı.
Tek sayfa. Yani şirketin risklerini, insan riskleri ne kadar fazla olabilir? Yani mesela orada bu salgın yoktu.
Evet.
Ya da acil durumda birinin rotasyon planı yoktu. Bir terfide yanlış bir insanı terfi ettirme planı. Mesela bu büyük bir risk. Bunu öngörmek lazım.
İşe almak, işe almak, işe almak, işe almak.
Değil mi? İşe almak büyük bir risk. Yani öyle bir şey görüyoruz ki biz. Yani risk yönetimini şimdi buradan İK'dan sıkıcı gelebilir insanlara ama bir de şimdi hayatımıza çevirelim. Yani mesela ben işte 36-37 yaşındayım. Şimdi bu saatten sonra acaba 40'lı yaşındaki riskler ne? 50'li yaşlardaki risklerim ne? 60 yaşında riskler ne? Bu arada izleyenler de, yani ben ilk duyduğumda inanmamıştım ama şu an böyle 80-70 doğumlular bayağı bir yaşayacaksınız. Kaza bela vermesin diyelim Allah. Yani o yüzden planınızı yaparken böyle 80'i 90'ı böyle yaşlılarımız bizim görüyordu ama artık 120 yaş ortalamasından bahsediyoruz.
Evet.
Yani 1990'larda doğanların yaş ortalaması 120 olacak. Yani 120'den fazla yaşayan da olacak. Bunlar bakın benim söylediğim şeyler de bilimsel gerçekler. Belki risk yönetimini biz hayat planı içinde almak lazım. İK'lar da İşe alım riskini, yani doğru yanlış bir adamı bir terfi ettirirsiniz iş yerinde. Ya inanın öyle bir şey olur ki adaletsizlik örneğin inanılmaz çok akışkan ve yayılgan bir şey. Bir adama mesela bir şirkette hocam araba verdik ve o pozisyonda araba yoktu, araç yoktu. Ne oldu biliyor musunuz? Yani başımıza yıkılıyordu. Bütün kültürel dengeleri bozduk, güveni sarstık. Yani ne diyeyim? Herhalde 1-2 milyon TL'ye bunu düzeltemezsiniz. Yanlış bir kararın ne kadar büyük etkisi olduğunu gördük.
Evet.
Kimse İK'ya güvenmedi sonra. Ve gelip bunu söyleyenler de oldu. Buna cesaret olan yüksek kıdemli, yüksek yıllık izinli insanlar var. Diyor ki ben kıdemim var benim, atamazlar hani diyor. Bu arada zaten öyle bir niyetim de yok da benim de bulunduğum şirkette ama gelip yüzümüze pıtır pıtır bunları söylediler ve haklılardı maalesef. O yüzden birazcık İK'da risk yönetimi, diğer konularda hayatta risk yönetimi veya bütçe yönetiminden İK'da bahsediyoruz. Artık FT planlaması değişecek.
Evet.
Hayatında bütçe planlaması yapmamak var. Hani birçok Türkiye'de mesela tasarruf oranı, başka konulara gideceğim ama geri dönüyorum hemen. %3'lerde falan. Rusya'da bile %15 hocam tasarruf oranı. O yüzden bizim de böyle belki bu yeni dönemlerde bunları da içselleştirip dönmemiz lazım. İK'da proje bazlı çalışmalardan bahsettiniz. Çok çok önemli. VUCA dünyasından biraz bahsettiniz. Agile, bu çevik diyorlar. O da çok popüler bir konu.
Evet.
Proje temelli çalışmalardan bahsettiniz. Bir yeni önemli olacak şey bu değişimden sonra hocam well-being diye bir kavram var. İyi hissetme hali. Hani bu da bir popüler bir konu ama sizce büyüyecek mi?
Evet.
Ne dersiniz? Hani herkes iyi hissetmek istiyor iş yerinde.
Kesinlikle. Kesinlikle iş sağlığı ve güvenliğinin bir alt parçası olarak düşünüyoruz bu konuyu ve psikolojik sağlık diyoruz biz buna, değil mi?
Hı hı.
Psikolojik olarak çalışanlarımızın iyi olmadı şirketin bir sorumluluğu. Bu anlamda çok önemli olacağını düşünüyorum ben well-being'i. Halihazırda şu anda Covid-19 vesilesiyle birçok firmanın da well-being ile ilgili çeşitli uygulamaları var.
Hı
Ve nefes alma terapileri, meditasyon, yoga, bunları görüyoruz ve çok benim hoşuma gidiyor. Ve çalışanları da dinamik tutmaya çalışıyorlar. Bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu anlattıklarımızın çerçevesinde yani yaşanacak stres olabilir, kaygılar olabilir, uzaktan çalışmanın getirdiği sakıncalar olabilir, iş güvencesizliği olabilir.
hı hı hı.
Bunların çoğu çalışanın bir anlamda moralini bozabilecek ya da kendini iyi hissetmediği noktaları olabileceği için bu konunun yakın zamanda çok daha fazla tartışılacağını düşünüyorum. Yani well-being önemli bir konu. Hep biz şeyden bahsediyoruz değil mi? İşte kaza oldu, şu oldu, bu oldu. Oysa ilk defa hayatımıza bir pandemi geldi. İK'nın riskleri arasında bu, biliyorsunuz bu pandeminin de bir anlamda öngörülmesi tabii mümkün değil ama bu da bir risk yönetimiydi.
Doğru.
Şu andan itibaren bu pandemiyle ilgili, bundan sonra olası pandemilerle ilgili neler yapılabileceği, çalışanların nasıl kendini iyi hissedebileceği, eminim uzaktan çalışan birçok arkadaşımız kendini yalnız hissediyordur.
Değil mi? Maalesef hocam.
Acaba yöneticim beni duyuyor mu? Ne yapıyorum? Beni merak ediyor mu? Ya da benim performansım konusunda ne hissediyor?
Doğru.
Ya da ne olacağım ben? Bunları hisseden birçok arkadaşımızın çalışanın olduğuna eminim. İşte bu anlamda şirketin kültürünün de uygulamalarını desteklemesi gerekiyor.
Doğru.
Çok basit bir şey yani. Bir meditasyon programı.
Değil mi hocam? Çok faydalı olabilir gibi. Niye böyle bir el hareketi yaptım? Instagram bir dakikanız kaldı diyor. 30 saniyemiz kalmış.
Tamam.
Nedense böyle bir süre koymuş bize. Ben arkadaşlar Emre Tuna Aydın, hranalitik.com, BNC Turkey takip edebilirsiniz. Biri sormuş. Profesör Doktor Lale Tüzüner. İsterseniz hocam bir kapattıktan sonra bir 5 dakika daha devam edelim. Bir 10 saniye sonra arkadaşlar yayın duracak.
Tabii ki.
Sonra Lale Hoca ile doyamadık. Bir 10 saniye sonra tekrardan başlatacağım. Lale Hocam siz de 10 saniye sonra kapanacak yayın. Gelirseniz gelmek isteyenlerle bir beklemeyelim dedik.
Tamam.
Profesör Doktor Lale Tüzüner, İstanbul Üniversitesi'nde hem yüksek lisans hem doktora derslerine giren, benim söylememe gerek yok kendisine ama gerçekten şahsi olarak da benim tanıdığım, yürürken düşünüyorum dedi. Gerçekten düşünen, farklı bakış açısı olan bir insan. Faydalanmanızı ben rica ediyorum sizden. Hani faydalanırsınız. Şimdi Lale Hocam da bağlanacak. Lale Tüzüner'le, İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Lale Tüzüner'le. Şimdi sohbetimize bir 5-10 dakika daha devam edelim. Tam Instagram bizi kesti. Bakalım şimdi Lale Hoca da girecek. Onu ben yayına alacağım. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi gelecek. Ya özellikle yeni yetkinliklerden oto liderlik konusunu ben bu arada altını çizeyim. Yani oto lider konusu baya baya bir önemli bir konu. Yani kendi lideriniz misiniz? Daha sonra izleme şansımız olacak mı demiş birisi. İzleyebileceksiniz YouTube HR Hatay Rize Analitik hesaplarından ve BNC Turkey hesaplarından da izleyebileceksiniz ama valla biz Lale Hoca ile yarım saat 45 dakikada bitiririz demiştik ama bakalım şimdi Lale Hoca'yı da alacağım şimdi yayına. Bir türlü bitiremedik çünkü sohbet de benim de şahsi olarak çok faydalanacağım şeyler oldu. Yani bir çalışan açısından ele aldık şeyi, yeni durumu, İK departmanında neler gelişecek onu aldık. Ama şahsi olarak da çok fazla bize Lale Hoca şimdi bağlıyorum arkadaşlar. Sizin hemen bağlayalım. Evet, şimdi geliyor Lale Hoca da. Bakalım.
Peki, şimdi bağlıyorum hemen. Evet. Lale Hocam da geliyor.
İyi akşamlar tekrar.
Hocam iyi akşamlar. Biz dedik ki bir yarım saat 40 dakika konuşuruz gibi düşündük ama yani o kadar iyi bir noktada da tam böyle izleyici sayısı da artmıştı.
Evet.
O da önemli değil ama tam böyle heyecanlı bir şekilde siz de paylaşıyordunuz. Ben de notları söylüyordum arkadaşlara. Kendini geliştirme isteği ve zaman yönetimi olan insanlar herhalde bu yeni çağın insanları olacak. Yani kendi kişisel devrimini yapmak diyorum. Bir küçük bir anekdotla ben bir ısındırayım hem şeyi, sizin de ekleyecekleriniz olacaktır ama yani bir çalışanla ilgili maalesef bir genel müdür yardımcısıyla ilgili bana mesela gelen bir söz vardı bir şirkette hocam. Dediler ki onunla ilgili üst yönetim şöyle diyor. Kendi kişisel devrimini gerçekleştiremedi. Onu duyduğumda inanın ya çok üst düzey pozisyon. Ya koskoca GMY ya nasıl geliştiremez kendini diyorsunuz. Halbuki bir GMY olmak, genel müdür olmak, bir kuru yemişçi olmak, bir garson olmak hiçbir şey fark etmiyor hayatta aslında. Ne yapıyorsanız onu çok iyi yapmanız lazım. Umarım benimle ilgili, sizinle ilgili, kimseyle ilgili kendi kişisel devrimini gerçekleştiremedi sözünü belli bir yaştan sonra umarım söyleyemeyiz. Yani söylemeyiz diye umuyorum. Yani eğer bugün bizi izleyenlerden herhangi bir kişi bile kendi kişisel devrimini gerçekleştirmeye başlarsa bu zamanı etkin yönetmek. Yani araç da verelim. İşte iki teknik var arkadaşlar. Pomodoro diye bir teknik var.
Evet.
Zamanı kuruyorsunuz, 25 dakikalık 4 tane çalışma yapıyorsunuz. Ama haftanızı planlayarak hayatınızı başlamak lazım. Mustafa Acungil'i de bu arada takip edebilirsiniz. HR Analitik'te de onunla ilgili paylaşımlar var. Lale Hocam valla beni de şimdi bu yayın sonrası şey yapacağım. Oturup biraz yazılım falan çalışayım diyorum. Diğer arkadaşlara da değil mi?
Ben de çalışıyorum. <laughs> Ben de çalışıyorum.
Ne güzel vallahi. Yani çalışan ne olacak dediğimde artık şeyi söylediğiniz de çok önemli. Ben birkaç şeyin de altını çizeyim yeni gelenler için. Dediniz ya, yani doktor mesela birine soruyorsunuz ne iş yaptı diye soruyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz diye. İşte ben doktor bilmem ne Acıbadem'de çalışıyorum ya da X hastanesinde çalışıyorum. Artık dediniz ki işte o bütün meslekler için çalıştığı yerden önce söyleyecek insanlar. Yani ben mesela dijital İK uzmanıyım mesela. Ben çalıştığım yerden bağımsız bunu söyleyebiliyorsam, bu büyük şirketlerde çok oluyor biliyor musunuz? Mesela onu çok kullanıyorlar. İşte Sabancı, Eczacıbaşı, Koç. Hep insanlar diyor ki ben burada çalışıyorum. Halbuki sen aslında ne olarak çalışıyorsun? Onu vurgulaman lazım.
Sen çalışıyorsun.
Yani bir de şöyle bir yanılgı var. Harvard'da yapılan bir çalışmaya göre bakın şimdi işte şöyle düşünen insanlar var karamsar. Ben onlara da küçük bir şey söylemek istiyorum. Ya işte ben iyi olmadığını düşünülen işe alımda bir üniversiteden mezun oldum. Ne yapabilirim ki? Bakın Harvard'da bir çalışma yapılıyor ve bilgisayar mühendisleriyle ilgili bir çalışma. Onların iyi bir okuldan mezun olmalarıyla iyi bir okuldan mezun olmalarıyla başarıları arasında hiçbir istatistiki bağlantı bulunmuyor. Ve neyle bulunuyor ama onu söyleyeyim. İletişim ve problem çözme yetkinlikleriyle bulunuyor. Bakın iletişimi iyi olan bir insanı görün, 500 metreden tanırsınız.
Oradan sonra.
Gözünüze bakarak konuşur, hani gibi gibi şeyleri var. Yani iletişimi iyi olan bir insan olmaya çalışın. Ve kendinize sorun. Yani ben de soruyorum bazen mesela bazı insanların çocukluktan mimikleri kalıyor hocam. Hani çocukken yaşadığınız şeylerden kızdığınız bir şey olunca mesela fark etmiyorsunuz, öyle bir mimik. O bir koruma güdüsü. Psikolojiyle de çok ilgisi var bunun. Biraz ama kendini fark etme dönemi. Benim de çok fark etmediğim şeyler var. Hani birçok var. Hani her gün yeni bir şey fark etmeye çalışıyorum. Ama şeydi, bir dergi vardı. Atlas mıydı neydi? National Geographic. Bir her zaman keşfetmek için bak sözü var ya, onu biz bir alalım 5-2 dakikalık.
Atlas.
Kendimize her zaman keşfetmek için bakalım. Ve bu yeni dünyaya da biraz herhalde hocam keşfetmek için bakmak lazım. Ne dersiniz?
Evet, doğru, güzel. Bir de Bora Bey Dalyan demiş ki kesinlikle uzmanlık. Evet, son dönemde biz ben de böyle geçmişe doğru baktığımda hep böyle bir generalist olunması gerektiğini düşünürken acaba şu anki dünya biraz daha uzmanlığı da gerektirecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani işinde uzman olmak, yaptığı görevlerinde uzman olmak doğru. Buna katılmaya başlıyorum. Yani şu anda bir şey değişmeye başladı. Çünkü ben marka olacaksam nerede marka olacağım? Her şeyi biliyorsam marka olamam. Demek ki yine uzmanlık kavramı devreye girecek. Bora Bey'e katılıyorum. Teşekkür ederiz böyle bir katkısından dolayı.
Hı
Doğru söylüyor. Bence bugünkü dünyada da bir uzmanlık devreye girecek. Yani bir konuda uzman olmamız gerekiyor. Bu ne olursa olsun. Diğer konuda da kesinlikle ben de çeşitli araştırmaları okuyorum. Başarının mezun olan üniversitede değil, her zaman için kişinin kendisinde olduğunu görmek. Öyle güzel örnekler var ki ülkemizde de. Yani gerçekten insan bir kere daha düşünüyor. Yani nereden mezun olduğu değil, nasıl bir görüşü olduğu, nasıl bir vizyonu olduğu önemli.
hı.
Bence de burada
Sizin ağzınızdan da bunu duymak çok önemli. Yani siz bu konuda yani İstanbul Üniversitesi'nde profesörsünüz. Bir kitabınız da var. Bir performansla ilgili bir kitabınız da var. Hani onu da söyleyelim. Çalışmalarını Lale Hoca'nın takip edebilirsiniz. Benim de hani söylememe gerek yok. Zaten bulabilirsiniz ama bunu sizden duymak çok önemli hocam. Yani hem literatürü görüp hem de gerçekten insanların mezun olduğu üniversitenin başarılarına bir etkisi olmadığını, asıl iletişim ve diğer yetkinliklerin olduğunu söylemeniz bence herkes bir kendine dönüp herkes her şeyi yapabiliyor gerçekten. Hani çokluk dünyası, istediğiniz her şeyi öğrenebiliyorsunuz.
evet,
O yüzden birazcık orada seçmek var. Oralarda da hani bize de HR Analytics'e yazabilirler. İstediğiniz şekilde Emre Tuna Aydın, ben LinkedIn'den ekleyip mesaj atabilirler. Belki hocam size de soru sorabilirler mi?
tabii ki her zaman.
Hani Lale Tüzüner bize de LinkedIn'den ekleyip hani böyle bir şey yaptım sizce nasıl diye sorun. Hani biz nacizane sizin adınıza da söyledim hocam, sağ olun kabul ettiğiniz için. Bir insanlara yardımcı olmaya çalışırız kendi gözümüzün gördüğünce.
Diyorum. Başka var mı hocam ekleyeceğiniz şeyler? Ne dersiniz?
Yani çok konuşacak konumuz var. Hepsini bir güne sığdırmamız çok zor.
Değil mi?
Benim de bundan sonra bir insan kaynakları ile ilgili bir dersim de var.
Ha.
Çalışmalara devam ediyoruz. Ama ben çok mutluyum. Bu çok özel bir deneyim. Benim yaş setimde diyelim. Ne derler? Benim yaşım grubumda da yeniden dünyayı keşfediyor olmak, farklı gözle bakabilmek beni çok mutlu ediyor. Bu yaşadığım günler zor günler ama bunun üstesinden geleceğiz hep birlikte toplum olarak, özellikle Türkiye olarak. Ülkemizin bu sorundan en hızlı bir şekilde, en yara almadan bir şekilde ayrılmasını diliyorum. Gerçekten hepimiz ülkemiz için heyecanlıyız, belki endişeliyiz, endişeli günlerden geçiyoruz. Ama önemli olan bunun sonunda ülkemiz, önce önce ülkemiz, tabii ki dünyamız, ülkemiz ama ben ülkeme çok güveniyorum. Böyle bir vatandaş olarak, bu ülkenin vatandaşı olarak öncelikle sağlığımız iyi olsun. Ondan sonra da bu konuları konuşacağımız çeşitli platformların olacağını düşünüyorum. Bana verdiğiniz bu şans için teşekkür etmek istiyorum.
Yok. Ne demek hocam? Farklı, yani ben başta farklı bakış açısı olacak demiştim.
Güzel bir deneyim oldu.
İzleyenlerden de öyle yorumlar da aldım. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir şeye farklı bakmak aslında hayatı değiştirmenin başlangıcı. Bu İK olabilir, yeni dönem olabilir, ne olursa olsun. Elinize, valla ağzınıza sağlık hocam. Çok ben de bu konuda içe dönüşler yaşadım şimdi. Kapattıktan sonra bir şeylere bakacağım. Arkadaşlar YouTube'dan izleyebilirsiniz. HR Analitik ve çünkü 1,5 saate yakın bir yayın oldu. İlk başlarını kaçıranlar için mutlaka HR Analitik ve BNC Turkey'den izleyin derim. Ben de bir açıp izleyebilirim hocam. Çünkü çok önemli şeyler söylediniz. Hem hayat noktasında paylaşımlar yaptık. Hem sizin bir insan kaynakları uzmanı olarak görüşlerinizi, insanla ilgili görüşlerinizi dinledik. İşletmeler de bunun bir kısmı. İşletmeleri aslında insanlar var ediyor. O noktayı da vurguladınız. Ağzınıza sağlık. Şimdiden akşamki dersinizde kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ben de öyle. Ben de beni dinleyenlere teşekkür ediyorum. Sevgili öğrencilerime teşekkür ediyorum. Sevgili meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Varlıklarıyla bana güç verdiler. Böyle güzel yorumları almak, okumak benim de çok hoşuma gitti. İlk deneyimimde, o yüzden sürçülisan ettiysem affola ama bu şekilde öğreneceğiz hep birlikte.
O yüzden o zaman o haftaya da hocamızla programımızı uydurabilirsek yeni dönemde liderliği konuşuruz diye bir konuşmuştuk.
İnşallah.
Lale Hanım'la bakalım lider, yönetici vasıfları nasıl olur, böyle anekdotlar, şeylerle bir konuşacağız inşallah. Haftaya da o yüzden HR Analitiği takip edin. Lale hocamı da takip edin. Birlikte bir yayın daha yapacağız arkadaşlar. Öyle gözüküyor.
Çok teşekkür
Sağ olun hocam. Saygılar diyorum.
ederim. Saygılar, görüşmek üzere.
Sevgiler diyorum.
Sevgiler.
Kolaylıklar.
Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Tamam.
İyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum müsaadenizle. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.